Benim babam emekli. Asgari ücretin de altında bir maaş alıyor. Benim eşim vefat etti. Oğlumla babamla birlikte yaşıyoruz. Bu asgari ücretin altında yirmi bin lira ücret alıyor oğlum. on sekiz bin lira kira veriyor. Oğlum engelli maaşı var. Devletin baktığı engelli maaşı oğluma altı bin lira. Toplamda yirmi altı bin lira giren bir ev nasıl geçinir diye bir düşünün. Bunun on sekiz bin lirası kira. on sekiz bin lira kira verdikten sonra doğalgazı, elektriği, suyunu da çıkarttıktan sonra insanların geçim kaynağının ne olduğunu siz düşünün. Yani çok zor. Şartlar çok zor. Ne yemeğe, ne içmeye, ne herhangi bir şey yetmiyor. Tekstil piyasası zaten bitti. Çalışma diye bir şey yok. Tekstiller kapanıyor tek tek. İnsanlar ekmek bulmakta zorluk çekiyor. Kiralar aldı başını gidiyor. Emekliye iki bin lira zam yapıyorlarsa kiralara on bin lira zam yapıyorlar. Hayat şartları çok zor. Engellilere hiçbir değer vermiyorlar. Engellilerin özel ilaçları var. Devlet bunu doğru düzgün karşılamıyor. Yani birçok sıkıntı var. Yani bunun dışında yani en azından bir ay benim aldığım ücretle geçinebilen bir milletvekili varsa gelsin buyursun denesin o hayatı. Yapabiliyorlarsa helal olsun diyeceğim. Ben de devam edeceğim. Bu kadar söylüyorum. Bu yirmi altı bin liranın içinde benim oğlumun ilaç parası, ekmek parası, yemek parası her şey var. Benim gibi yüzlerce insan var, binlerce insan var. Bize yaşam koşulu sundukları bu. Pazara çıkabiliyor musun diye soru en basit olayı. Bu şartlar altında pazara çıkmam mümkün değil. Pazar zaten marketle aynı fiyatta. Değişen bir şey yok. Hani eskiden pazar ucuz diyordunuz, o da kalmadı. Marketle aynı fiyatlara çıktılar. Marketlerde her gün etiket değişiyor. Yani mümkün değil bu şartlar altında geçinebilmek. İmkansız derecede. Başka bir şey diyemiyoruz yani.
Tekstil için şimdi iş bulmak da zor. Ama asgari ücrete gelecek olursak asgari ücretle geçinilmez yani öngördüğü asgari ücretle normalde çocuğu olup okula giden bir ailede yani bir asgari ücretle çalışan biri ne kadar geçinebilir ki? Sormak lazım yapanlara da işte. Normalde ben asgari ücretle çalışmıyorum ama asgari ücretle çalışan biri olsam asgari ücretle faturaları yatırsan yemeğe bir şey bulamazsın. Çocukların servisi var, okulu var. Hangi birine yetişecek ki o asgari ücrete? Hele de kiradaysa hiç geçinemez yani.
altmış beş yaşındayım. Emekli değilim. Bir kızım var, kızımla yaşıyorum.
Asgari ücret yapan
Yani bir göz odada yaşıyorum. İşim de yok.
Asgari ücretle insanların geçinme şansı sıfır oldu. beş veriyorlarsa on yüklüyorlar. on beş yüklüyorlar, on üç yüklüyorlar. Her gün gittikçe her zamın sonunda geriye düşüyoruz. Verim, alım gücü düşüyor. Ne yapabiliriz? İnsanlar nasıl geçineceğini kara kara düşünürken dört iş, üç iş, iki iş yapan bir sürü insan var. Hay- ayakta durmak için, hayat mücadelesini vermek için iki üç işi de bir de çalışan insanlar var. Ben burada eleman çalıştırıyorum. Asgari ücretin altında eleman bile çalıştırıyorum. Asgari ücretin altında eleman çalıştırıyorum. Ben bunu isteyerek ya, yani şeyi ararak yapmıyorum. Böyle üzülüyorum ama yapılacak bir şey yok. Ayakta durma mücadelesi veriyorsun, ayakta duramıyorsun. Gidiyorsun on liralık dike, diktiğin elbisenin sekiz lira, yedi lira sana sunduğunda dikmediğin zaman bir başkası dikiyor. Sen boş kalıyorsun. Boş kalmayayım diye kiramı çıkartayım diye alıyorsun. Bu sefer insanları da mağdur ediyorsun. Çalışanı da mağdur ediyorsun. İster istemez zaten adama vermen gereken elli bin lira, altmış bin lira şu ara vermen gereken aylık ama veriyorsun yirmi beş bin lira, yirmi bin lira, otuz bin lira. Böyle bir ücretle insanları çalıştırmak zorunda kalıyor. Bu, bu, bu beni de üzüyor ama yapılacak bir şey yok. Yani ben, ben de dönemiyorum. Ah, kapatma noktasına gelmişim. Eskide böyle değildi. Eskide bundan yirmi sene, otuz sene önce böyle değildi.
Sipariş varken dört yüz bin lira çekiyor diyemedik, battık. on altı milyonluk sipariş vardı. Ee, bir şekilde kapattık, dönmeye çalışıyoruz. Şu anda on kişiyle çalışıyoruz. on kişiyle de maaşı dahi kurtaramıyoruz. Kirayı ödeyemiyoruz. Gerçekten çok sıkıntı. Ee, nasıl gider, nereye kadar gider bilmiyorum. Direniyoruz.